Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftamız başlıyor. Sizlerle tekrar birlikteyim. İnşallah iyisinizdir sevgili aslanlar. Ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Evet, e, kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, yorum yapan arkadaşlarım için de öyle. E, beğendiyseniz beğen butonuna basıp hype verseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni tercih ettiğiniz için, burada olduğunuz için gönlünüze sağlık. Evet, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Bir kere e, istekleriniz, dilekleriniz o niyetle belki geçirdiyseniz inşallah da olsun. Sanki böyle dileklerinizle ilgili güzel gelişmeler olacak ve hanenize gelecek e, haberler ya da arka arkaya gelecek para olabilir. Çünkü burada güzel bir sevinçli haber var. Bir kapı e, kapa, sanki bu kapı hiç açılmaz, bu, bu iş olmaz dediğiniz bir şey olacak sevgili aslanlar. Olma ihtimali var. İnşallah diyelim e, Allah'ın izniyle. Sanki böyle bir kapalı gibi gördüğünüz ya da böyle ilerledi ilerledi durdu bir şey varsa hayatınızda o şey sizin istediğiniz gibi sonuçlanacak. Onu söyleyebilirim. Ee, yani hayatınızda nasıl oluyor biliyor musunuz? Böyle kartlar sanki yeniden dağıtılıyormuş gibi. Yani böyle karma karışıkmış tekrar düzenleniyor ve sizin için tekrar böyle güzel zamanlar olacak. E, sanki böyle e, şöyle, eğer eski neşesini kaybetmiş bir aslansanız eski neşenize kavuşacaksınız. Yani zaten hep yo ben kaybetmedim diyorsanız daha da neşeli olacaksınız. O da harika inşallah. Sanki böyle hayatınızda güzel ya da böyle ben kimseyi artık sevmem, sevemem diyen bir aslansanız aşık olacaksınız, birini sevinecek, seveceksiniz, evlenmek isteyeceksiniz belki. İşte belki ikinci evliliğinizi yapacaksınız. Yani burada kalben o kadar mutlu olacağınız şeyler yaşayacaksınız ki dörtlü bir zamanda, umarım bu dördüncü aya kadar gitmez, hani hemen olsun <laughs> diyorum. Dörtlü bir zamanda çok seviniyorsunuz. Belki dörtlü bir zamanda, tabii ki o zaman da olabilir, dört takımı çıkmış ama e, burada hayırlı zamanda olsun, hayırlı kişi olsun. E, gerçekten büyük bir ya kalbinizden istediğiniz, kalbinizden geçen bir şeyin gerçekleşmesi. Hepiniz için tabii ki işte evli olanlar için falan bu şey değildir değil mi? Dileğim gerçekleşsin diyorsunuzdur. Ya o tabii ki ya da böyle kalbi boş olan arkadaşlar için de diğer türlü olabilir. Kim ne istiyorsa inşallah o olsun. Dokuzu bir zamanda, e, dokuzu bir zamanda bir haber ama böyle ne tatlı ne Şey böyle kötü ne iyi bir haber. Biraz böyle buruk bir haber olabilir ya da aa falan olabilirsiniz. Ya şey gibi düşünün. Bir haber bekliyordunuz. Haber geliyor size. Bir şeyin sonucu bekliyorsunuz. Yok ya belli olmadı daha. Bu işte şu tarihte belli olacak. Yani bir ertelenme de olabilir. Birazcık sizi e, çok üzecek bir şey de değil. Mutsuz edecek ya da işte şey yapacak da. Hani biraz na nahoş mu? Böyle bir şey olabilir. Ya da bir haber duyarsınız. Birazcık böyle hoşunuza gitmeyebilir. Böyle bir durum olabilir. Anahtarla ilgili bir durumunuz var. Bir anahtar. Anahtar almak, ev almak, anahtar bir şeye sahip olmak da olabilir. Ee, böyle bir durum var. Bir şeyin gecikmesi olabilir hayatınızda ama sizin hayrınıza olacak. Ve e, sekizli bir zaman size çok iyi gelecek. sekiz rakamı çıkmış. Zaten e, yaz sizin için inşallah güzel geçecektir. Çünkü Jüpiter sizde olacak. E, ay düğümleri de Kova Aslan e, e, aksında e, hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Jüpiter bolluk berekettir, inşallah getirir sizlere bolluğu bereketi. E, yaz aylarında bildiğim kadarıyla Haziran ayıydı galiba. Yani hayatınızda güzellikler var aslında. E, umarım da gelir, hepinizi bulsun bu güzellikler. sekizli bir zaman size çok iyi gelecek ve parayla ilgili, rakamlarla ilgili bir durumunuz var. Böyle bir işte mi çalışıyorsunuz? Para mı gündeminizde? Artık para, rakamlar, böyle bir durum çıkmış. Bir kere parayla ilgili sıkıntılarınız varsa onlar geçiyor, gidiyor yani. Daha rahatlıyorsunuz bence. İlişkilerle ilgili e, zorluklar yaşıyor musunuz? Zorluklar mı yaşama ihtimaliniz var bilmiyorum. İlişkilerle ilgili birazcık hani böyle e, zorluklar yaşayabilirsiniz ya da sorumluluk alabilirsiniz. Bu da zorluk olabilir. İlla ilişkinin kötüye gitmesi de olmayabilir bu. Ama sosyal çevrenizde ani bir değişiklik olacak. Yani burada yaşarken oradaki e, hani çevrenizdeki kişiler yerine başka kişiler olacak hayatınızda. Böyle düşünün. Ya da iş değiştirmek, ev değiştirmek, bir değişiklik olacak. Yani komşularınız belliydi, artık o komşular olmayacak hayatınızda, başka komşu. İş arkadaşlarınız belliydi, artık onlar olmayacak. Ya siz gidiyorsunuz, bir yere taşınıyorsunuz ya iş değiştiriyorsunuz. Böyle bir konu var hayatınızda aniden. Sosyal ya da şöyle olabilir bakın.
Bir sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz vardır. Daha farklı bir çevreye girersiniz. Yani taşınmadan da ya da başka şey olmadan da. Yani böyle bir ne bileyim e, statü atlamak gibi bir şey de olabilir. Yani bir çevre edinirsiniz kendinize. Yaptığınız işte başarı gösterirsiniz. Daha farklı insanları tanırsınız. Daha hani böyle e, güçlü, maddi manevi güçlü insanları tanırsınız. Çevreniz öyle de değişebilir aslında. Hayatınızda bir takım e, yenilikler var zaten. Gerçekten e, yani astrolojik açıdan da e, sizin için e, etkili bir zaman. Bu tabii bu haftalık için e, söylemiyorum bunu. İşte e, Jüpiter'in sizin burcunuza geçişiyle e, rahatlayacaksınız. Gerçekten yüklerinizden de kurtulacaksınız aslında bir anlamda. Aile büyüklerinden birinin sağlık sorunu olabilir mi? Var mı bilmiyorum ya da böyle bir durum olabilir. Belki bununla ya da ihmal ediyorsunuzdur, gitmek zorunda kalabilirsiniz. Sağlık sorunu olabilir. Şu mu var? Gece uykuyla ilgili sorunuz olabilir mi? Geç yatmak, uykuya dalamamak, yani uykuyla ge ya ben bir türlü uyuyamıyorum. Ben gecenin bir vakti uyanıyorum gibi durumlar olabilir. Sanki uykuyla ilgili bir problem olabilir. Sağlıkla ilgili sorun da olabilir. Bu uykunuzu etkiliyor olabilir. Veya işte kafanıza bir şey takıyor da olabilirsiniz. Sanki böyle uykuyla ilgili bir problem varmış gibi. Esmer birinden haber alacaksınız. Bayağı böyle siyah saçlı. Dediğim gibi hanenize gelecek olan e, küçük e, böyle para, haber, böyle güzel şeyler var. Sizi mutlu edecek şeyler var. Ç harfi birinden altılı bir zamanda haber alacaksınız. E, şimdi dargın olduğunuz birisi var yakın çevrenizde. Ya da böyle aranızda kırgınlık olan biri. Bu kişiyle bir yakınlaşma mı olacak ya da böyle bir barış, bir deneyelim diyeceksiniz ama tekrar mı bozulacak? Burada bir yarım olan bir durum var. Yani bir açıklık, evet olumlu bir şey var, bir taraftan da olumsuz var. Yani ya da ya biz deniyoruz ama bir türlü anlaşamıyoruz dediğiniz biri. Bu illa eş, sevgili de olmayabilir. Yani kardeş bile olabilirsiniz, akraba bile olabilirsiniz. Yani bir ya da aynı iş yerinde ya ısınmaya çalışıyorum, ol, yani anlaşmaya çalışıyorum, olmuyor dediğiniz birisi sanki. Ya da işte ayrıldığınız bir özel hayatınızda biri var, deniyorsunuz, tekrar olmama ihtimali fazla. Ya da evlisiniz, biraz tekrar aile bireyleri araya girdi ya da bir şey oldu, tekrar deneyelim, çocuğumuz var. Sanki bir şeyler e, olmuyormuş gibi hayatınızda. Biriyle aranızda sanki.
Ya bu benim iş yerinden arkadaşım, anlaşmak zorundayım ama bir türlü olmuyor, tutmuyor dediğiniz mesela öyle bir şey. Yani zorluyorum kendimi diyorsunuz, deniyorsunuz yani ya da karşı taraf mı deniyor artık siz mi, kim kimin sınavı <laughs> bilmiyorum ama uymayan bir şey var aranızda bu kişiyle. Kadın ya da erkek onu bilmiyorum ama e, hani böyle deneniyor gibi düşünün. Evet, güzel arka arkaya gelecek haber, para, göz aydını bunlar var. Ee, yakın çevrenizde bir takım zorluklar var. Onu söyleyeyim. Yakın çevrenizde. Böyle işte akrabalarda mı zorluklar var, aile mi, işte kardeşleriniz işte farklı e, işte evli olan bir abiniz, kardeşiniz, ablanız neyse bu ya da işte akraban. Yakın çevrenizde bir sıkıntı var ama onu bakın birinin sağlık sorunu da olabilir. Yakın çevrenizde bir sıkıntılı durum var. Bunu duyabilirsiniz sevgili aslanlar. Birinin sağlık sorunu da olabilir dediğim gibi. C ya da Ç harfi birinden haber alıyorsunuz. Ya da bu sıkıntı içerisinde bu harf olabilir. Onu da söyleyebilirim. C, Ç harfleri olabilir. Evet. Dilerim güzel bir hafta olsun sizler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.